Sonra öğrendim ki e, bu e, hekimlerin verdiği söz var ya, Hipokrat yemini, meğerse her şeyin nedeni hakkında, bütün hastalıkların nedeni hakkında düşüneceğime, araştıracağıma diye bir bölüm varmış. Sonra onu kaldırmışlar galiba. <laughs>
<chuckles>
Evet, yani ben kendimi biraz e, ruhsal bir hekim olarak da e, görüyorum. Sonra kuantumla tanıştığımda, kuantumla bu ruh bilimin aslında el buluştuğunu, hatta dinin buluştuğunu, yani din, bilim ve ruhsallığın buluştuğu nokta, a, a, istasyon olarak ben kuantum fiziğini gördüm ve çok heyecanlanmıştım o zaman. E, bunu ilk gördüğümde, hani derler ya heyecandan ayağa fırladı falan derler.
Evet.
Ayağa fırladım mı bilmiyorum. Birdenbire bir sistem oturdu kafamda ve ondan sonra bir takım eğitimler de aldım. İşte hipnoz eğitimi, N L P eğitimi, e, Reiki, ondan sonra vesaire. Bazılarını da kendim el yordamıyla oluşturdum, geliştirdim. Sonra bütün bu eski uygulamaların hepsinin Newton fiziği temelinde çalıştığını fark ettim. Yani Newton fiziği, katı madde fiziği ya, biz kişiliği de kişiliği de e, oturmuş, donmuş, bitmiş bir yazılım olarak görüyoruz.
Evet.
Aslında öyle bir şey değil. İç içe geçiyor ve sürekli etkileyen ve etkilenen bir e, açık, hani açık toplum vardır ya, açık enerji. Yani düşünün, bir e, derinizin altında bir beden var. Bedeninizin içinde bilinçaltı var. O bilinçaltı dış şeylere, etkilere kapalı değil. Tam tersine. Yediğiniz gıdadan soluduğunuz havaya, genlerinize, etraftaki insanlara, onların cümlelerine, sözlerine, tavırlarına, tutumlarına o kadar açıksınız ki sürekli onlardan besleniyorsunuz ve onları besliyorsunuz. Dolayısıyla burada bize ait olan tek şey geriye bilinç kalıyor, farkındalık, bilinç, ben bilinci kalıyor. Diğerleri, diğerleri tamamen ortak bir alanda bir buluşma gibi. Yani toplumun ürünüyüz ya biz. Herkes toplum aslında.
Evet hocam.
Ahmet, Mehmet, Züleyha falan değil. To- toplum. Sadece bazı insanlar birey, insan. Yani ne demek? Ee, kendi hakkında farkındalığı olan kişi demektir. Yani ben ne duyuyorum, ne hissediyorum, ne düşünüyorum, nasıl davranıyorum ve hayatımda hep neler oluyor diye düşünebilen kişilerin sayısı gerçekten çok az.